Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Gamer kanalından Oğuzhan Berk. Bugün hep beraber iPad'den Boss iki oynayacağız. Güzel bir oyun, stres atmak için filan. Gördüğünüz gibi gene her zaman gibi iPad'den oynayacağım. Boss iki iPad'den oynayacağım. Gene bugün tek elim meşgul. Kamerayı tuttuğumdan dolayı. Hadi açıl. İyi ana. Böyle adam size habire laf atıyor. Siz de buradan silahınızı seçip onun böyle ağzını burnunu kırabilirsiniz. Veya su tabancasıyla ıslatabilir. Gerçi bir sürü silah çeşidi var. Hepsini satın alabilirsiniz para biriktirip. Mesela Kalashnikov. Bu sizin kolay para kasmanızı sağlayacak. Gördüğünüz gibi hemen para kasıyor. Bu, buna vurduğunuz an bir sürü kaka parçası düşer. <laughs> Böylece şey olur. Adam etkisi hale gelir. Ben yeni bir silah açtım. Bunu biriktirdim. Ara, adamı şöyle getirelim. Silahım bu. Ama tarama. Adam öldü gördüğünüz gibi. İsterseniz onun dirilmesini bekleyebilirsiniz. Ya da isterseniz şurada kalp var. Adam gene direkt dirilebilir. Böyle gene sıkabilirsiniz. Ya da hemen buradan istediğiniz bir silah seçebilirsiniz. Mesela ben biber gazını seçtim. Adam ağlıyor gördüğünüz gibi. Gözleri yaşarıyor. Güzel bir oyun. Sinirlendiğiniz zaman stres atmak için falan veya eğlenmek istiyorsanız, bir adamların birkaçının kafasını patlatmak falan istiyorsanız Boss iki ise tavsiye ederim. Gene her zaman gibi iPad'den oynadım bu oyunu. Ben Oğuzhan Gamer kanalından Oğuzhan Berk. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.